Güneş uzayda ilerlerken bize altı yüz on beş milyar kilometre yakından geçen yıldızlar var. Nemesis olarak adlandırılan ölüm yıldızları, Güneş sistemi kenarındaki Oort bulutunda bulunan kuyruklu yıldızlarla asteroitleri yörüngeden çıkarıp dünyaya savurma tehlikesi taşıyor. Bu da toplu soy tükenişe yol açacak asteroit çarpması olasılığını arttırıyor. yetmiş bin yıl önce birer kırmızı ve kahverengi cüceden oluşan Scholz ikili yıldız sistemi Güneş'in yakınından geçti. bir nokta otuz beş milyon yıl sonra da yeni Nemesis, yani Gliese yedi yüz on yıldızı Güneş sistemi sınırındaki Oort bulutunun içinden geçecek. Peki kahverengi cüce nedir? Güneş sisteminde dokuzuncu gezegen var mı? Ve Gliese yedi yüz onun yakından geçişi dünya için tehlikeli olacak mı? Son ölüm yıldızı yetmiş bin yıl önce geldi. Gliese yedi yüz on adlı gelecek Nemesis de bir virgül otuz beş milyon yıl sonra Güneş sistemine bir ışık yılının yaklaşık binde altmış beşi kadar uzaklıktan teğet geçecek. Kısacası dünyaya altı yüz on beş milyar kilometre kadar yaklaşacak. Astronomlar dünyada son dört milyar yılda gerçekleşen doğal afetleri inceledi. Özellikle canlı türlerinin soyunun tükenmesine yol açan göktaşı çarpışmalarını analiz etti. Hatta bazı gökbilimciler bu felaketlerin bir kısmını Güneş sistemine her yirmi altı milyon yılda yaklaşan Nemesis adlı tek bir ölüm yıldızına bağlamaya çalıştı. Oysa süper hassas kızılötesi uzay teleskobu WISE'ın gözlemleri farklı sonuç verdi. WISE, dünyada periyodik felaketlere yol açan Nemesis adlı özel bir yıldız olmadığını gösterdi. Buna karşın Güneş sistemine düzensiz aralıklarla yaklaşan yıldızlar var. Biz de bu videoda Scholz yıldızı ve Gliese yedi yüz on gibi gerçek ölüm yıldızlarını göreceğiz.
Turuncu cüce Nemesis. Evrende turuncu cüce diye bir yıldız kategorisi yok. Buna karşın Güneş'ten çok daha küçük bir yıldız olan kırmızı cüce Gliese yedi yüz onun tayfı portakal rengine kayıyor. Bunun nedeni yüzey sıcaklığının üç bin dokuz yüz yetmiş yedi santigrat olması. Kütlesi Güneş sisteminin yaklaşık yüzde altmışı olan bu yıldız, yılan takım yıldızı yönünden geliyor. Astronomlar modern teleskoplardan yararlanarak Güneş çapının yüzde altmış yedisi kadar büyük olan Gliese yedi yüz onun yörüngesini kesin bir şekilde hesapladılar. Yeni Nemesis şu anda altmış iki virgül üç ışık yılı uzakta. Dahası bize elli bir bin beş yüz kilometre bölü saniye hızla yaklaşıyor. Bir ışık yılı yaklaşık dokuz trilyon kilometre. Gliese yedi yüz on bir virgül otuz beş milyon yıl sonra Güneş sisteminin dış sınırı olan Oort bulutunun içinden geçecek. Oort bulutu dış sınırının yedi virgül dört trilyon kilometre uzakta olduğunu düşünürseniz bu müthiş bir mesafe. Gliese yedi yüz on altı yüz on beş milyar kilometre ile çok daha yakından geçmiş olacak. Nemesis dünyaya çarpmayacak. Kıyamet senaryoları anlatanların tersine yıldızlar güneş sistemini yok etmek için dünyaya çarpmak zorunda değil. Bunun yerine yakınımızdan geçerek güçlü yerçekimi alanıyla gezegenleri yörüngesinden çıkarıp güneşten uzakta donmak üzere serseri kurşun gibi uzaya savrulmasına yol açabilir. Gerçi bu düşük bir olasılık ve asıl tehlike başka. Nemesis adayı yıldızlar çok sayıda asteroidi yörüngesinden çıkarabilir. Bunları iç güneş sistemine yollayarak dünyada kitlesel soy tükenişe yol açacak büyük bir meteor taşı çarpmasına neden olabilir. Tıpkı altmış beş milyon yıl önce dinozorların soyunun tükenmesine sebep olan Chicxulub darbesi gibi. Her durumda yeni Nemesis Gliese yedi yüz on Güneş sistemine girip dünya içine doğrudan bir tehdit oluşturmayacak. Buna karşın sistemin dış kenarındaki Oort bulutunda bulunan yaklaşık bir trilyon uzun periyotlu kuyruklu yıldızdan yılda on tanesini dünyaya doğru savurabilir. Gerçek tehlikeye gelince, tabii ki bütün kuyruklu yıldızlar dünyaya çarpacak diye bir şey yok. Özellikle Jüpiter ve Ay asteroitlerle kuyruklu yıldızların büyük kısmını üstüne çekerek bizi koruyacak. Yine de Avrupa Uzay Ajansı'nın Gaia uzay gözlemevi ölçümlerini kullanan Adam Mickiewicz Üniversitesi'ndeki Polonyalı astronomlar durumun uzak gelecekte sanılandan tehlikeli olacağını söylüyorlar.
Sonuçta yeni Nemesis bize teğet geçtikten sonra dört milyon yıl boyunca Oort bulutunu etkilemeye devam edecek. Her yıl on kuyruklu yıldızı dünyaya savurmayı sürdürecek. Peki bu ne anlama geliyor? Her ne kadar astronomlar dünyanın en gelişmiş teleskoplarını kullansalar da ölçümlerinde yüzde elli hata payı var. Nitekim astronomlar Gliese yedi yüz on'un bize iki trilyon kilometre yaklaşacağını hesaplamıştı. Ancak altı yüz on beş milyar kilometreye kadar yaklaşacağını gördük. Bu nedenle Nemesis'in sanılandan biraz daha riskli olma şansı var. Riskli derken üzerimize uzun yıllar boyunca kuyruklu yıldız savurabileceğini kastediyoruz. Çıplak gözle görebileceğiz. Yaklaşık yüzde altmış güneş kütlesinde olan yeni Nemesis bir milyon yıl sonra gökyüzündeki en parlak ve en hızlı gök cismi olacak. Böylece torunlarımız çapı güneşin yüzde altmış yedisi olan Gliese yedi yüz onu yılan takım yıldızının kuyruğunda çıplak gözle görebilecekler. Ancak bu daha başlangıç. Astronomlar önümüzdeki üç milyon yılda en az on dört yıldızın Güneş sisteminin yakınından geçerek kuyruklu yıldızları üstümüze salacağını söylüyor. Bugün elimizde bu kuyruklu yıldızlara karşı etkili bir erken uyarı sistemi yok. Bunlar çok uzaktan hızla geliyor ve çoğunu ilk kez gördüğümüz gibi yörüngelerinde bilmiyoruz. yetmiş bin yıl önce geçen Nemesis. Gliese yedi yüz on jeolojik açıdan yakın tarihin ilk ziyaretçisi değil. Kendisi de kırmızı cüce olan Scholz yıldız sistemi de yetmiş bin yıl önce Güneş sistemine uğradı. Bugün Scholz sistemi tek boynuz takım yıldızında bizden yirmi iki ışık yılı uzaktadır. Bu aslında bir kırmızı cüce ve kahverengi cüceden oluşan bir ikili yıldız sistemidir. Kırmızı cüce, güneş kütlesinin binde doksan altısına sahip bir yıldız. Kahverengi cücenin kütlesi ise güneşin binde altmış üçüne eşit. yetmiş bin yıl önce bugün soyu tükenmiş olan Neandertaller hayattaydı. Ama tehlikede değildiler. Ne de olsa Scholz'un yoldan çıkardığı kuyruklu yıldızlar bize yeni ulaşıyor olmalı. Nitekim Nemesis yıldızlarının en büyük tehlikesi de bu. Her biri Güneş sistemindeki asteroidleri milyonlarca yıl boyunca etkiliyor. Uzun süreli etkiler asteroid çarpışması riskini arttırıyor. Bugüne dek hayatta kalmamızı ise uzayın çok büyük olması ve kuyruklu yıldızların nadiren bize çarpmasına borçluyuz. Çoğu zaman gezegenimizi ıskalıyorlar ama daha bin dokuz yüz doksan dört yılında Shoemaker-Levy dokuz kuyruklu yıldızı yirmi bir parça halinde Jüpiter'e çarptı.
En kütleli gezegen olan Jüpiter, güçlü yerçekimiyle asteroitleri kendine çekti. Böylece bizi son üç virgül dokuz milyar yılda bu tür felaketlerin en büyüklerinden korudu. Bu da bize tehlikenin boyutlarını gösterdi. Scholz yıldızı Güneş sistemine yoldaş yıldızıyla birlikte geldi. Oysa iki yıldız bir arada gelmiş olsa da Oort bulutundaki kuyruklu yıldızları yeterince etkilemeyi başaramadılar. Rochester Üniversitesi'nden Eric Mamajek şanslı olduğumuzu söylüyor. Gelecekte yakınımızdan geçecek ikili yıldız sistemleri daha tehlikeli göktaşı çarpmalarına yol açacaktır. Nitekim Scholz sistemi bize sıfır virgül sekiz ışık yılı kadar yaklaştı. Biz de Oort bulutunun dış kenarının bazı teorilerde bir virgül altı ışık yılı ve bize en yakın yıldız olan Proxima Centauri'nin de dört virgül ışık yılı uzakta olduğunu düşündüğümüzde bunun çok yakın olduğunu görüyoruz. Kırmızı cüce Scholz yıldızıyla olan yakın karşılaşmanın istatistiksel önemi var. Dünyada her yirmi altı milyon yılda bir felaketlere yol açtığı söylenen varsayımsal ölüm yıldızı Nemesis'in bize doksan bin astronomik birim uzaktan geçtiği varsayılıyordu. Bu da on üç virgül beş trilyon kilometreye karşılık geliyor. Öte yandan Scholz sistemi yetmiş bin yıl önce dünyaya sadece yedi virgül beş trilyon kilometre uzaktan geçti. Ayrıca evrendeki yıldızların yüzde yetmiş beşi kırmızı cüce. Bu da Güneş'in sadece yüzde on beşi büyüklüğünde olan Scholz yıldızı gibi teleskopla zor görülen pek çok yıldızın yakınlarında dolandığını gösteriyor. Güney Afrika'daki Büyük Afrika Teleskobu SALT ve Şili Las Campanas Gözlemevi'ndeki Magellan Teleskopu verileri açık konuşuyor. Scholz yıldızı bizden yirmi iki ışık yılı uzakta ve Güneş'e en yakın yetmiş yıldızdan biri. Buna ek olarak yıldızın parlaklığı mutlak kadiri on bir. Kısacası bu oldukça soluk bir yıldız. Gliese yedi yüz onun mutlak kadirinin de dokuz, dokuz buçuk olduğunu düşünürsek durumun ciddiyeti artıyor. Uzayda bize ölümcül bir sürpriz yapacak birçok kırmızı cüce olduğunu görüyoruz. Bir de gaz devi gezegenle gerçek bir yıldız arasında yarım kalan gök cisimleri var. Yıldız olmasına ramak kalan ama ölü doğan bu bahtsız cisimlere kahverengi cüce diyoruz. Öyle ki astronomlar orijinal Nemesis'i bulamayınca bize yaklaşan diğer cisimlerin süper soluk birer kahverengi cüce olabileceğini düşündüler. Bugüne dek uzayda bin sekiz yüz kahverengi cüce tespit ettik. Yine de sayıları gözünüzde büyütmeyin. Dünyayı tehdit edecek kahverengi cüce sayısı çok az.
Eskiden her yılda bir kahverengi cüce denk geldiğini sanıyorduk. Oysa evrendeki kahverengi cüce sayısı yıldızların altıda biri çıktı. Özetle kahverengi cücelerin gazabına uğrama şansımız çok düşük ki bu bizim için büyük fırsat. Kahverengi cüceler görünür ışık saçmadığı için onları tespit etmek de çok zordur. Yıldızlar kadar yaygın olmaları bize görünmeden yaklaşıp kuyruklu yıldız savurma olasılığını da azaltıyor. iki bin on bir yılında Crying Boiler Jones yeryüzündeki kraterleri inceledi. Sonuçta eskiden periyodik olarak gerçekleştiği sanılan göktaşı çarpışmalarının rastgele yaşandığını buldu. Bu da uzayda bizi her yirmi altı milyon yılda ziyaret eden bir Nemesis olmadığını gösteriyordu. Ardından Güneş'ten on ışık yılı mesafeye dek yüzey sıcaklığı sadece eksi yüz yirmi üç derece olan soğuk gezegenleri bile görecek kadar hassas olan kızıl ötesi uzay teleskopu WISE geldi. Oysa WISE teleskobu da uzayda bu tür periyodik bir Nemesis bulamadı. Üstelik iki bin on ikiden sonra yapılan hesaplamalar Nemesis adaylarının Güneş sistemine tümüyle rastlantısal aralıklarla yaklaşabileceğini gösterdi. Varsayımsal periyodik ölüm yıldızı Nemesis'in her yirmi altı milyon yılda Güneş sistemine yaklaşıp büyük göktaşı çarpışmalarını tetiklediğini sanıyorduk. Oysa periyodik ölüm yıldızları yok. Gerçi bu daha kötü çünkü bu da öngörülemeyen sürpriz ölüm yıldızları var demektir. Nemesis adayları, bu ne demek? Uzayın sürprizlerle dolu olması demek. Bugünkü süper bilgisayarlarla en az yirmi yıl çalışmadan dünyaya en yakın yetmiş yıldızdan hangisinin önümüzdeki on milyon yılda gezegenimize kuyruklu yıldız çarpışmalarıyla tehdit edeceğini bilemeyiz. Dolayısıyla Oort bulutundan iç güneş sistemine doğru uzayda hızla yol alarak aniden çıkıp gelen uzun dönemli kuyruklu yıldızlar için özel erken uyarı teleskopları geliştirmeliyiz. Neyse ki Nemesis adayı yıldızlar yetmiş bin ila iki milyon yıl gibi uzun aralıklarla geliyor. Siz de bu yüzden tehlikede olmadığınızı düşünebilirsiniz. Oysa tehlikedeyiz. Çünkü son araştırmalar Güneş'ten otuz ila yetmiş beş milyar kilometre ötede kayıp dokuzuncu gezegen olabileceğini gösteriyor. Sonuç olarak dokuzuncu gezegen hem Oort bulutunun iç kenarındaki nispeten yakın kuyruklu yıldızları hem de bizden dört buçuk milyar kilometre ötede başlayan Kuiper kuşağındaki kuyruklu yıldızları etkiliyor olabilir.
Onları yörüngeden çıkarıp üstümüze yollayabilir. Bu da bize çarpacak serseri kuyruklu yıldız sayısının en az iki katına çıkacağını gösteriyor. Astronomlar bu yüzden varsa dokuzuncu gezegeni en kısa sürede bulmak istiyor. Böylece yörüngesini kesin olarak hesaplayıp önümüzdeki yıllarda dünyaya çarpacak sürpriz asteroidleri önceden bilecekler. Kısacası gerçek Nemesis bir yıldız veya kahverengi cüce değil. Teatral ifadeyle içimizdeki yılan, yani kayıp dokuzuncu gezegen olabilir. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.